Evet arkadaşlar, öğrenci not takip sistemi yapmıştık hatırlayacağınız üzere. Burada ne vardı? Ders adımız, vizemiz, finalimiz ve bu iki notun ortalamasını alıyordu. Ortalamaya göre harf notu veriyordu ve durumu ayarlıyordu. Kaldı geçti durumunu ayarlıyordu. En sonunda tüm derslerin harf notunun ortalamasını alıp agnomuza yazdırıyordu. Bir de güncelleme işlemleri yapabiliyorduk. Şimdi bunun kodunu çalıştıralım. Herhangi bir hata var mı test edelim. Ödev 3 olarak geçiyor bu. Ödev 3'ü açtım. Buraya ben web programlama 1 dedim. Vizem 81'di. İnşallah 100 alacağız. Denedim. AA ile geçtim dedi. Daha sonrasında buraya görsel programlama 1 dedim. Vizesi 80'di. İnşallah bundan da 100 alacağız. Yine geçti oldu. Bir de kötü bir ders ekleyeyim. İsmi kötü ders. Kimsenin dersini kötülemek istemiyorum. O yüzden 20 ya da 40 dedim. Ders ekledim. Sorumlu geçti. 30 ve üstü 40'a kadar sorumlu geçiyor benim sistemimde. Ondan sonrasında ders güncelle dedim. Ben bunun notunu düşüreyim. 20'ye düşsün. Ortalamam 20. FF kaldım. Agnom da ona göre oynadı. Ama sorumlu geçseydim. Ben bunu tekrardan seçeyim. Güncelleyeyim. 30 dedim. Dersi güncelledim. Kaldım yine. Sonrasında 40 yaptım. Dersi güncelledim. Sorumlu geçtim. Agnom 3.17'ye düştü. Kodumuz bu şekilde çalışıyor. Bir de dersimizi silebiliyoruz. Dersimizi sildikten sonra Agnom tekrar 4'e yükseldi. 2 tane AA olduğu için. Şimdi bir de kötü ders diyelim tekrardan. Kötü ders. Bunu da 0 aldım. Bunu da 0 aldım. Ders ekledim. FF kaldım. Agnom 0. Daha sonrasında kötü ders 2 dedim. Bunun vizesinden 10 aldım. Bundan da 40 aldım. Ders ekledim. FF kaldı. Bunu güncelleyelim. 50 dedim. Güncelledim. Sorumlu geçtim. Agnom 0.75'e çıktı. Kodumuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.